Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Elçin. Elçin, biz ne yapacağız bugün?
Balonlara boyayacağız.
Balonları boyayacağız. Balonlara resimler yapacağız. Hadi o zaman geçelim. Birlikte resimler yapalım. Ya! Evet, patlamış mısır çizeceğim, biliyor musun? Bakayım şimdi nasıl, nasıl çizebilirim diye düşünüyorum.
Yazacağım.
Buraları böyle, bunları doldursam. Evet. Şöyle hemen öncelikle bir popcorn kovası çiziyorum. Çiziyorum. Sanırım bu kadar yeterli. Büyüklüğü değil mi?
Patlıyor.
Patlıyor mu?
Evet.
Hayır Elçin, lütfen patlamasın, rica ediyorum.
Patlasın.
Patlamasın. Zaten tam tutamıyorum. Evet, şimdi ne yapalım? Bu popcornumuzu böyle, kovamızı böyle böyle iyice belirginleştirelim.
Bakın var oldu.
Çok güzel oldu değil mi bu şekilde?
Bak.
Evet. Aa, elin boyanmış, evet. Şimdi burayı da böyle bir çizim yapacağım.
Bundan aldım. Patlıyor.
Hoppa. Arkadaşlar bu arada ben bir şeyler çizmeyi çok seviyorum.
Bilmiyorsun ama.
Biliyorum ama.
Hayır.
Yani çok yetenekli olduğum söylenemez. Ama çok çok yeteneksiz olduğum da söylenemez.
Bak bakın.
Evet, elin boya olmuş anneciğim. Şimdi ne yapalım?
Bu da bayağı oldu.
Boyam kovamızı iyice süsleyelim böyle.
Bak bu da bayağı oldu.
Kovamıza gözle çizelim mi?
Bak bu da bayağı.
İster misin? Evet, o da boya olmuş bebeğim.
Bu da bayağı oldu.
Hemen bir tane göz çizmek istiyorum buraya. Böyle kocaman kocaman gözleri olsun. Sevimli bir popcorn kovası olsun bu, olur mu? Evet, bu da gözlerinin içi olsun. Kalp gibi oldu gözleri. <laughs> Hemen ne yapalım? Kaşımızı da çizelim. E bir de ellerimizi çizsek mi acaba ya? Ne diyorsun? Şöyle bir el çizelim mi? Kulak gibi oldu Ecren. <laughs> Çok mu kötü?
Çok kötü. Evet.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ya Elçin ya. Dur ben bir de ayak çizeyim buna. Şöyle ayakları olsun. Hoppa.
Çok komik.
Ya Elçin benim ama şeyimi kırıyorsun ya. Komik mi? Sensin komik.
Evet.
O zaman buraya ağzı çizelim, o da bana gülsün, olur mu?
Allah.
Hoppa. Hop. Bu da dili olsun. <laughs> Bence tatlı bir popcorn oldu Ecren.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır işte kabul etmiyorum. Şimdi e, Elçin düzgün konuşur musun benimle?
Hayır.
Kop, şimdi mısırlarımızı çizelim, tamam mı? Tamam mı? Bana yardım etmek ister misin? Bak böyle böyle. Sanki buralarda mısırlar varmış gibi olsun. Heh. Hop hop. Bakalım burada böyle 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 bir sürü ne yapalım?
Baksana. Bak. Anne.
Mısır patlağı yapalım.
Anne.
Efendim.
Anne bak.
Ee, bozma ama lütfen.
Bozdum.
Hayır küserim ama. Ya Elçin lütfen. Anneciğim üzülürüm ama. Evet bak burada mısır yapıyorum sana.
<laughs> Hayır.
Çok güzel oldu mısırlar. Evet bana ne, çok güzel oldu. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Çok kötü oldu bu.
Çık bakayım, elini sürme anneciğim.
Çok kötü oldu.
Gözlerimizi hemen ne yapalım biliyor musun? Boyayalım.
Çok kötü oldu.
Ya Elçin sen niye bana hep böyle şeyler söylüyorsun ya?
İşte.
Ama üzülüyorum.
İşte değilim.
Değil mi ama üzülüyorum ama. Bak gözümü de siyah boyadım zaten.
Neden?
Göz beyaz mı olur?
Evet.
Gözün içi beyaz olur.
Hayır.
<laughs> Doğru söylüyorsun, beyaz olur.
Hayır.
Bak buralarını beyaz bıraktım zaten.
Bu da var bir bak.
Aa gerçekten mi?
Evet.
Heh, dilimizi kırmızı yapalım. Hemen buraya bir dil yapalım. Oldu bence. Dilimiz güzel oldu. Ha? Ne dersin? Olmadı mı? Oldu oldu. Bence oldu. Hemen yine buraya boyayalım.
Bu da.
Oo, balon boyamak çok zor ya.
Evet.
Değil mi?
Şöyle yapalım.
Parmak boyasıyla yapsaydık, boyasaydık daha şey olabilirdi.
Bunu tırnaklarımızı, tırnaklarımızı boyayalım mı böyle?
Kolay olabilirdi. Hayır sakın.
Boyayalım, çok güzel olur.
Hayır. Ay çıkan sesi görüyor musun? Dişlerim kamaşıyor.
Evet.
Evet, şimdi bilerek yapıyorsun değil mi? Patlarsa görürsün. Evet. Bunu da boyayalım.
Çok kötü olmuş.
Neden öyle olmuş? Ama önce boyuyorsun sonra siliyorsun, elin kirleniyor.
Böyle kullan, kullanmıyor ki.
Evet kirleniyor. Şu ağzımızı böyle böyle daha belirgin olsun ya.
Zaman sileyim.
Ama boyadıkça da rengi gidiyor sanki. Evet güzel oldu.
Yaptığım her şey de güzel oldu demem peki.
Geliyorum. Geliyorum.
Ayakkabılarını boyayalım.
Versenize.
Bu da siyah gibi oldu. Hala mor lacivert mi bu? Onu boyarım aynı oldu.
Versenize. Versenize.
Ama ben eğilemiyorum ki.
Geliyorsun ama.
Hayır, eğilince alırız, tamam mı? Evet. Popcornumuz da bu şekilde. Lollipop yapacağım. Evet. İnşallah bunu bozmadan buraya yapabilirim. Hem de iki tane yapayım mı? Önce bir tane.
Bak arabam aşağı.
Dacia arabam Dacia. Arabanı şu an göremiyor arkadaşlar. Bir tane lollipopumuzu çizdik. Evet, hemen bunun çubuğunu çizmek istiyorum. Düz bir çizgi olsun lütfen. Evet, çubuğumuzu da çizdim. Çubuğumuza. Bunların da göz olsun mu? Ben her şeye göz yapmayı çok seviyorum sanırım ya.
Bakın bana.
Sana şu an bakamazlar. Kamera bende bebeğim. Evet, şöyle yapalım. Heh, tamam. Gözleri de olmuş oldu. Hemen kirpik çizeyim. Bir tane de böyle tatlı bir şey olsun. Olur mu? Şurada bir daha olsun. Şöyle olsun. Evet. Bence güzel oldu. Böyle ağzını da yapalım yine. Bununki biraz büyük bir ağız oldu. Ha, bir de çiçek yapalım burasına. Ha, ne dersin? Ama sen benimle hiç ilgilenmiyorsun. Üzülüyorum. Böyle bir de kurdele yapayım mı ben buraya? Ne dersin?
Hayır ya.
Ha?
Böyle yapma çok kötü olur bayıkları.
Şöyle yapalım.
Böyle.
Ya neden kötü olsun ki? Bence güzel olur.
Hayır ya.
Evet. Bak güzel bir kurdele oldu bence.
Ee,
Bunu hangi renge boyayayım? Zaten hangi renge boyarsam boyayayım turuncu oluyor. Sarıyla birleştiği için.
ne boyayalım onları da böyle. Bunlar böyle.
Ee, sen seçer misin bana bir? Aa, yeşile boyayayım.
Bak bak ben seçerim sana.
Ama bu yakın oluyor zaten yeşile ya.
Ben sana seçerim.
Tamam, ben bununla boyamak istiyorum.
Ben sana seçerim.
Ben bununla boyamak istiyorum.
Turuncu ya da bayağı.
Turuncuyla zaten hep şey oluyor ki neyle boyarsam boyayayım turuncu oluyor Ecren. Her şey turuncu olmasın. Bak bu böyle elmalı bir lollipop oldu.
Elmalı olmasın ya.
Kolalı olsun o zaman. Olur mu? Ben kolalı çok seviyorum.
Ben kendime tırnak yapacağım.
En sevdiğim kolalı benim. Siz neler seviyorsunuz arkadaşlar? Bize yorumlarda yazar mısınız?
Ben kendime
Sen neli seviyorsun en çok?
çekilekli.
Çilekli. Her şey çilekli. Aa, çilek de çizelim. Ya elime çarptın ama bak burası nasıl oldu? Gördün mü? Gördün mü?
Ben
Gördün mü? Ne yaptığını gördün mü? Hı, tamam, burası siyah olsun.
Ben kendime tırnak.
Kurdelesini de kırmızı yapalım ama turuncu gibi gözükecek herhalde yine. Ecren, Elçin elime lütfen. Tamam mı? Bak burada çiçeği var. Çiçeğini de mor yapalım diyeceğim ama mor olacak mı bakalım. Oldu yine sanki ya.
Ben kendime tırnak.
Evet, sanki oldu gibi. Yanına bir tane daha arkadaş çizelim mi bunun? Ha? Olur mu?
Yok.
Bence olur.
Alır.
Hemen önce ne yapalım? Lollipopumuzu çizelim. Sonra lollipopumuzu bir böyle ne yapalım? Çubuğunu da çizelim. O zaman bunun da aynı şekilde kurdelesi olsun bence, olur mu? He? Olur mu? Olmaz mı?
Alır. Alır.
Olur. Niye cevap vermiyorsun bana?
Veriyorum.
Vereyim, vermiyorsun, söylemiyorsun bir şey. Ben sana soruyorum, sen bana cevap vermiyorsun. Elçin abla nerede? Okulda. Oo, Elçin birazcık üşütmüş arkadaşlar. Bakalım.
Nereye gittik?
He?
Nereye gittik?
Elçin birazcık hasta olmuş, üşütmüş.
Nereye gittik?
Nereye gittik? Elçin bunun üstüne böyle biraz kremamsı, sıkızlı.
Sıfıra.
Olsun mu?
Olmaz.
Ya her şeye de olmasın diyorsun mübarek. Bir şey de olsun de. Niye olmasın diyorsun?
İşte ben kendime tırnak.
Sen her şeye muhalefetsin ama. Hiç beni desteklemiyorsun.
Ben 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 tırnak yaptım.
Olsun anneciğim demiyorsun. Sen hiç memnun edemiyoruz. Yani sana bir şey beğendirmek gerçekten çok zor. Hiçbir şey beğenmiyor ya. Aa, bunun üstüne böyle çilekli olsun, tamam mı?
Ben bir şey ben bir şey yapacağım.
Bak böyle böyle. Böyle böyle çileklerin şeyleri oluyor ya, o gözenekleri.
Ben bir şey yapacağım.
Onlardan yapalım.
Ben bir şey yapacağım.
Tatlış dursun. Ha, bunu da göz çizelim. Bunun gözü birazcık farklı olsun.
Bu böyle gözleri kapatsın böyle.
Kapansın mı? Hadi kapansın o zaman.
Böyle yapsın.
Tamam, kapattım. Bak hemen sen nasıl istersen öyle bebeğim.
Hmm, kapattım. Bak bu da böyle oldu. Beğendin mi?
Yani. Ben daha ya.
Elçin. Ne diyeceğim? Bir tane balina çizelim mi?
Bilina olmaz.
Olmaz mı? O zaman ne çizelim? Karpuz çizelim.
Allah.
Tamam, olur.
Şaka.
Severiz. Sen karpuzu çok seviyorsun, değil mi?
Evet.
Önce altını çizelim karpuzumuzun. Hoppa. Tabii karpuzumuzun altında ne oluyor? Bir tabaka daha oluyor. Hoppa. Sonra nasıl oluyor? Bir tabaka daha oluyor. Evet, çok tabakalı bir karpuz çiziyoruz şu an. Dilim karpuz yapalım değil mi? Ha? Dilim mi olsun Elçin? Elçin.
Ben yapacağım.
Ha?
Ben yapacağım.
Tamam, ben dilim karpuz yapacağım çünkü. Evet. Bak buraya böyle yapalım. Karpuzumuzun. Ah, elime değme. Elime değdin ama. Elime değdin ama. Elime değdin ama Elçin ya. Hı. Tabii karpuzumuzun da gözü olsun bence. Olsun mu? Olsun mu? Olsun. Kocaman kocaman göz çizelim iki tane. Ondan sonra. Hadi bunun gözleri biraz değişik olsun böyle. Yan tarafa baksın.
Ben yapacağım.
Ha?
Ben yapacağım.
Ağzını da yapalım. Yapayım mı ağzını?
Ben yapacağım.
Elçin. Dil çıkarsın mı bize?
Evet.
Aa. Heh, oldu sanırım.
Bu nasıl oluyor?
Dil çıkarıyor. Hmm, yaramaz karpuz seni. <laughs> Karpuzumuzun çekirdeklerini de yapalım. Çekirdeksiz karpuz mu olmuş canım? Elçin sen çekirdeğini seviyor musun karpuzun? Ha? Karpuzun çekirdeğini seviyor musun? Sana soruyorum.
Seviyorum dedim ya.
E ben neden duymadım? Ama söylemedin sanki. Söyleseydin ben, ben duyardım.
Tırnaklar.
Karpuzun çekirdeklerini e Ecren, ay pardon Ecren beni andı herhalde kızım. Elçin hep bana ayıklattırdığı için sevmiyor. Ama ben seviyorum. Hatta böyle kurumuş şey, karpuz çekirdeği falan da satılıyor değil mi Elçin?
Evet.
Ben onu da seviyorum biliyor musun? Şöyle biraz ortalayayım.
Baksana, baksana, baksana.
Neden söylemiyorsun? Anne biraz bu tarafa gel diye. Neye bakayım? Aa, çok tatlı olmuşsun. Evet, şu altını da boyayalım.
Buna böyle de
Boyayalım güzelce karpuzumuzu. Yazın herhalde en çok yenilen meyvelerinden bir tanesi karpuz değil mi?
buradan.
Elçin bize dediğimiz bahçeye ekmişti değil mi karpuz?
Evet.
Kavun da ekmişti. Çok güzeldi. Biz hep onları yedik arkadaşlar.
Evet. Ama çünkü süredik.
Çok. Evet çok yedik çünkü bir sürüydü bahçe. Bir sürü karpuz vardı, kavun vardı, domates vardı, çilek de vardı. Değil mi?
Evet.
Bir de Elçin'in ördeği vardı arkadaşlar.
Hayır.
Kimin de?
Babaannemin.
Babaannenin ama sen baktın. Sen de ilgilendin, yem verdin, su verdin.
Hayır.
Vermedin mi?
Evet.
Neden vermedin? Oo. Elçin keşke bu kadar çok karpuz çekirdeği yapmasaymışız. Zor oldu boyamak.
Evet.
Değil mi?
Evet. Çünkü ama sabah.
Ama dersin bu sefer. Ağlayayım mı? He? Ağlarsam üzülmez misin? He? Üzülür müsün, üzülmez misin?
Ezilmem.
Hii, gerçekten mi?
Ezilirim.
Hayır evlat.
Ezilirim.
Doğru söyle. Doğru söyle bana. Üzülür müsün, üzülmez misin? Ona göre ağlayacağım. Tabii ki.
Ezilirim.
Tabii ki ağlamayacağım. İster üzül, ister üzülme. İster üzül, ister üzülme. <laughs> Evet, şimdi ne çizelim? Dur bakalım anneciğim. Ne çizeyim? Kaktüs çizeyim bir tane de. Arkadaşlar Elçin beni yalnız bıraktı. Dedi anneciğim hemen geliyorum. Ama gideli bayağı oldu. Gelmedi de. Burası da bayağı büyükmüş. Ne yapalım? Önce e, kaktüs çizeceğiz.
Saksısını yapalım şöyle. Saksının içinde olsun değil mi? Şöyle. Evet. Kaktüs nerede yetişir arkadaşlar biliyor musunuz? Çölde yetişir. Yapraklarının çok fazla su tutma özelliği vardır. Dikenli olmasından kaynaklı. Şöyle ne yapalım kaktüsümüzün? Bir tane böyle kaktüs çizelim. Hoppa. Bir tane de böyle çizelim. Bir tane daha çizelim mi? O da burada olsun böyle. Evet. Bence oldu. Biraz yana kaymış ama olsun, idare eder herhalde. Böyle siz de daha net görün. Tabii bizim kaktüsümüz nasıl oluyor? Biraz böyle çizgileri oluyor değil mi arkadaşlar? Biraz çizgileri olsun böyle. Tabii bunlar bir de dikenli dikenli oluyor. Dikenli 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 dikenli. Çok fazla dikenli oluyor. Bir de kaktüslerin en önemli özellikleri neler? Bunlar çok fazla stresi insanlardan alıyorlar. O bakımdan da güzel. Yine ben göz yapmak istiyorum ya. Ama buna değil, bir saniye. Bu sefer gözleri nasıl olsun bu saksının? Böyle olsun. Farklı bir göz çizelim. Şimdi kaktüs olduğu için bir de sert bir bakış yapalım mı ona? Bir de böyle huysuz bir ağız yapalım. Bence tatlı oldu. Huysuz ama şirin oldun sen. Kesinlikle. Evet, sarıyı sarıyla boyamak. Deneyelim mi? Aa, çok fark etti. Sarıyı hiç kullanmamıştım balonumuz sarı diye. Ama kullanabilirmişim aslında. Evet, içinde eli kirlenmiş. Kendisi yıkayamamış. O yüzden ne yapacağım? Şimdi ben yardıma gideceğim kendisine. Evet, boya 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 boya. Tabii bu boyama işlemi yaparken hepsini aynı yöne boyasak çok daha güzel bir sonuç alırız ama balon olduğu için şu an yapamıyoruz çok. Evet, hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz gidelim. Elçin'e bir bakalım. Sonra tekrar gelir. Devam ederiz. Balonumuz da düştü. Hoppa. Hadi bakalım. Elçin. Geliyorum. Yıkayamadın mı ellerini? Bakayım ellerine. Niye o kadar çok sıktın? Elçin. Ne yaptın sen? Bu ne? Sabunluğu mu kırdın? İnanmıyorum. Eline bir şey oldu mu? Ha? Sana zarar geldi mi? Oh arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Elçin. Şu an beni çok üzdün. Sana bir şey olmaması beni sevindirdi ama buralar çok kirlendi. Sabun gitti. Sabunluk gitti. Temizlik işi çıktı. Değil mi? Bir sürü iş çıkardın anneye. Ne olacak? Tamam hadi sen geç, ben burayı temizleyeyim, tamam mı? Evet, biz geldik arkadaşlar. Banyomuzu temizledik. Elçin sağ olsun her yeri kirletmiş. Sağ ol kızım yani. Allah razı olsun yani.
Bir de sabunluğumuzu da kırdın. Artık yeni sabunluk almamız lazım.
Aha pembe. Pembe almalıyım.
Pembe mi alalım?
Evet.
Babana sen söyle kırdığını, tamam mı? Şimdi arayalım, söyle ki baba ben sabunluğu kırdım.
Ben söyleyemem.
Neden söyleyemezsin?
İşte ben bebek çünkü.
Ben mi söyleyeyim?
Evet. Sen anne.
Hayır, sen kırdın, sen söyleyeceksin.
Hayır.
Herkes kendi hatasını kabul etmek zorunda.
Hayır, ben söylemeyeceğim.
Neden söylemeyecek misin küçük hanım?
İşte.
Allah Allah ya. Ben de söylemeyeceğim. Bana ne?
Söyleyemezsen.
Bana ne, sen kırdın sen söyle. Ben mi kırdım sanki?
Evet.
Bu konuyu konuşacağız seninle zaten.
Konuşmayacağız.
Konuşacağız, konuşacağız.
Babamız
Evet, resimlerimiz bu şekilde oldu. Oy, geçmiş olsun bir tane. Hemen ilaç içirelim bir daha sana, tamam mı? Nasıl oldu?
işte pop pop pop.
Nasıl oldu?
Değil mi? İşte pop pop pop.
Lollipop. En çok lollipop'u mu sevdin?
Bu anne, bu baba.
Öyle mi?
Sensin anne. Bu da benim babam.
Babon mu?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.